Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.
Efendim merhabalar. Ben Recep Demirkaynak, Nüktedan programındasınız. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Bugün de sizlerle şöyle 3-5 dakika muhabbet edeceğiz. Bugün biraz gençlerle konuşmak istiyorum. Daha doğrusu biraz gençlere seslenmek istiyorum. Hepimizin bu dünyada bir vazifesi, bir görevi var malum. Biz bilmesek de var, bilsek de var efendim. Bilmek en iyisi tabii ki. Ama hiçbirimiz boşuna gelmedik bu dünyaya. Hepimiz bir şey yapmak veya bir şey olmak için geldik. Bu çok önemli, bir şey olmak. Şu zamanlarda en büyük kısır döngümüz şu. Birisi gibi olmaya çalışan gençlerimiz var genelde. Şunun gibi olsam, bunun gibi olsam, şuna benzesem, bunun gibi ben de yapsam diye düşünen gençlerimiz çoğunlukta. Fakat önemli olan birisi gibi olmak değil, önemli olan birisi olmak efendim. Yani birini örnek almak güzel bir şey ama bir zaman sonra örnek birisi olmak da gerekiyor sanırım. Yani taklit ederek, birine benzeyerek pek yol kat edileceğini zannetmiyorum. Belki bir süre bunu yapabilirsiniz ama o kısa süreden sonra kendinizi keşfedip, kendi kıymetinizi ortaya çıkarıp, kendiniz gibi birisi olduktan sonra örnekte olabileceksiniz diye düşünüyoruz. Bununla ilgili güzel bir hikayemiz var. Lafı oraya getirmek için bu kadar uzun konuştum. Hikayemiz şu efendim. Ormanın kralı aslan, malum bütün hikayelerde ormanın kralı aslan olarak geçiyor efendim. Ormanın kralı aslan canı çok sıkılıyor olmalı ki demiş ki ya bir şeyler yapalım da şu ormana biraz neşe gelsin. Ne yapsak ne etsek diye düşünürken bir yarışma düzenlemeye karar vermiş. Güzel ses yarışması. En güzel sesi çıkaran hayvanı bulalım. O şarkılar söylesin, şakısın, hem ormanın havası değişsin hem de biraz bizim havamız dağılsın diye düşünmüş. Ayrıca bu yarışmada birinci olan hayvan ömür boyu garanti altında olacakmış. Ne garantisi? Diğer hayvanların hiçbiri ona dokunamayacakmış efendim. Böyle olunca tabii ki başvuruda talipli de çok olmuş. Herkes sıraya girmiş. Hatta eşek bile bunların arasındaymış. O bile sıraya girmiş efendim, düşünün. Herkes sırayla sahneye çıkmışlar. Şarkılar, türküler söylemeye çalışmışlar. Eşek bile efendim. Diğer hayvanlar hepsini dinlemiş. Sıra bülbüle gelmiş. Bülbüle gelince sıra, bülbül o güle olan aşkıyla da yanıp kavrulduğu için öyle bir şakımış, öyle bir şakımış ki bütün hayvanlar hayran kalmış. Daha sonra papağan çıkmış sahneye. Merakla beklemişler, papağan nasıl şarkı söyleyecek acaba diye.
Papağan kendinden önce çıkan bütün hayvanların sesini tek tek taklit etmiş. Ve kusursuz bir şekilde taklit ediyormuş. Herkes hayran kalmış. Bütün hayvanların sesini çıkarabiliyor. Daha zengin, daha efendim kulağa hoş gelen nasıl bir repertuar olabilir ki diye düşünmüş diğer hayvanlar. Herkes demişler ki papağan bu yarışmayı kazanır. Fakat kenarda duran yaşlı kaplumbağa onlar gibi düşünmüyormuş. Herkes papağanı birinci seçecekken kaplumbağa çıkmış ve şöyle itiraz etmiş. Sevgili kralım, biliyorsunuz bu yarışmaya herkes kendi sesiyle katılacaktı. Oysa biz papağanın kendi sesini henüz dinleyemedik. Bir de kendi sesinden bir şarkı dinleyelim de ona göre karar verelim demiş. Bütün gözler papağana dönmüş. Fakat papağan başkalarını taklit etmekten kendi sesini unutmuş. Kendi sesinin nasıl bir ses olduğunu bile bilmiyormuş ve hiçbir şey söyleyememiş. Böylece birinciliği o aşk ile öten bülbül almış. Efendim kıssadan hisse. Taklit ederek, başka biri olmaya çalışarak bir yere gelmemiz pek mümkün görünmüyor. Daha fenası hep başkasını taklit etmekten kim olduğumuzu da unutuyoruz zamanla. Onun için baştan söylediğim şeyi bir daha tekrar etmek istiyorum. Özellikle sevgili gençler, birisi gibi olmaya değil, birisi olmaya çalışalım. Birisi gibi olmaya değil de bir şey olmaya çalışalım. Kendimizi, aslımızı, özümüzü unutmayıp muhafaza edelim efendim. Bugünkü hikayemiz ve muhabbetimiz bu kadardı. Tekrar aynı saatte görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık efendim.
Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.